Merhaba çocuklar. Bugünkü konu başlıklarımız şöyle. Demokrasinin uygulanış şeklindeki değişimler ve demokrasinin temel ilkeleri. Demokrasinin tarihsel gelişimi sırasında uygulanış şeklinde de değişimler olmuştur. Bundan ilki şöyle. Halkın egemenliğini bizzat ve doğrudan doğruya kullandığı demokrasi türüdür. Halkın halk tarafından yönetilmesini öngörmektedir. Eski Yunan'da olduğu gibi halkın bir yerde toplanıp oy kullanarak karar vermesi doğrudan demokrasidir. Evet, biz buna doğrudan demokrasi diyoruz. Ee, doğrudan demokrasi eski Yunan'da uygulanmıştı. Ee, site adı verilen biliyorsunuz şehir devletleri vardı. Bu şehir devletlerinde agora denilen e, meydanlarda halk toplanıp burada işte seçme ve seçilme hakkını kullanıyorlardı. Ee, burada sadece erkekler, özgür erkekler, hür erkekler seçime katılabiliyordu. Kadınlar ve köleler katılamıyordu. Yani tam anlamıyla demokrasiden ne yapamayız? Bahsedemeyiz. İlkel bir demokrasi uygulanmıştır o dönemde. Diğerine baktığımızda demokratik ülkelerde milletin egemenlik hakkını doğrudan değil de seçtiği temsilciler aracılığıyla kullandığı demokrasi uygulamasıdır. Biz buna ise temsili demokrasi diyoruz. Temsili demokrasi şu an demokratik ülkelerin çoğunda uygulanıyor. Ülkemizde de aynı şekilde temsili demokrasi uygulanmaktadır. Yani belli aralıklarla seçim oluyor. Seçimlerde belli adaylar çıkıyor. Biz bu adaylara oyumuzu kullanıyoruz. Oyu kullandıktan sonra e, belli bir oranda oy alan kişi meclise gidiyor. Biz buna milletvekili diyoruz. Bizi orada temsil ediyor. Bizim adımıza karar veriyor. Evet. Günümüzde ülkemizde olduğu gibi birçok ülkede de temsili demokrasi yöntemi uygulanmaktadır. Bu yöntemde halk kendisini temsil edecek kişileri seçiyor. O kişiler halk adına, halk için kararlar alıyor. Meclis bir kararı almakta zorlanır ve kendi içinde uyuşmazlığa düşerse bu yetkiyi halka verir. Buna biz halk oylaması diyoruz. Halk oylamasının diğer ismi ise referandumdur. Referandum ise yarı doğrudan demokrasi uygulamasının bir göstergesidir diyebiliriz. Unutmuyoruz. Meclis bir karar almakta zorlanır ve kendi içinde uyuşmazlığa düşerse bu yetkiyi halka veriyor. Halk oylaması yapılarak halk karar veriyor. Biz bunu halk oylaması ya da referandum diyoruz. Bu yarı da yarı doğrudan demokrasi uygulamasının bir göstergesidir. Bunu da unutmuyoruz. Referandum deyince aklımıza halk oylaması gelecek. Halk oylaması ise Doğrudan değil, temsili değil, yarı doğrudan demokrasinin bir göstergesidir diyeceğiz. Halk oylaması nedir? Yani referandum. Referandum ya da plebisit olarak da bilinir. Evet, referandumun diğer ismi plebisit olarak da ne yapıyor? Geçiyor. Anayasa değişikliği ve bazı yasaların kabulü gibi önemli meselelerde halkın iradesini belirlemek amacıyla yapılan oylamadır. Yani bir anayasa değişecek ya da bazı yasalar var, meclis içinde karar alınamadı, e, uyuşmazlığa düşüldü. E, ne yapılıyor? Halka başvuruluyor. E, biz buna halk oylaması ya da referandum diyoruz. Hangi çeşit demokrasiye örnek gösterilebilir diye bir soru çıkarsa ne diyeceğiz? Yarı doğrudan demokrasi diyeceğiz, unutmuyoruz. Demokrasinin temel ilkelerini uygulayan ve koruyan devletler demokratik devlet olarak nitelendirilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi demokratik devletlerin temel ilkeleri ve bu ilkelerin günümüzde ifade ettiği anlamlar şu şekildedir. Evet, demokrasinin temel ilkeleri var. Burada benim bir kodlamam var. Halat, çek ve çöm diye. E, İlk Ç harfiyle başlayacağız. Evet, demokrasinin temel ilkelerden biri çoğunluk. E'de eşitlik, K'de katılım, yine Ç'de çoğulculuk, Ö'de özgürlük, M'de ise milli egemenlik. Evet, çoğunluk, eşitlik, katılım, çoğulculuk, özgürlük ve milli egemenlik. altı tane temel ilkemiz var çocuklar. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili sınavlarda karşımıza çok soru gelebiliyor. Eşitlikle başlıyoruz. Nedir eşitlik? Eşitlik tüm vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olmasıdır. Ee, mesela e, şöyle örnek vereyim. Ee, kırmızı ışıkta geçen iki vatandaş var. Bir, birinin adı e, işte Ali olsun, birinin adı da Veli olsun. Ee, birine yüz T L ceza yazılırken diğerine de ne yapılması gerekiyor? yüz T L ceza aynı suçsa yazılması gerekiyor. Birine ne yapmamız gerekiyor? Ayrıcalık tanımamamız gerekiyor kanun önünde. Çünkü herkes nedir? Eşittir. Ee, yasalar herkes için e, aynı kabul edilmektedir. Kimseye ayrıcalık ne yapmamıştır yasalar? Tanımamıştır. Katılım nedir? Katılım ise halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirmesinde de etkili olabilmesidir. Mesela bir belediye başkanı seçtiniz.
Ondan istekleriniz olabilir. O istekleri ona iletebilirsiniz. İsteklerinizin sonucunda da ne yapabilir? Bir e, sizinle ilgili bir karar alınabilir. Mesela e, mahallenizde bir park yok. Mesela park yapılmasını yapabilirsiniz? İsteyebilirsiniz yönetimden. Yönetimde olumlu ya da olumsuz bir karar size ne yapabilir? Verebilir. Gerektiğinde kararları değiştirebiliyoruz ya da ne yapabiliyormuşuz kararlarını? Etkileyebiliyormuşuz. Çoğulculuk nedir? Çoğulculuk da şu: farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmiş, gösterilmesidir. Yani farklı dinden, işte biliyorsunuz ülkemizde Hristiyanı var, Musevisi var. Ee, bunlara ne yapmamız gerekiyor? Saygı duymamız gerekiyor. Ya da farklı ırktan insanlar var. Sadece Türkler burada ne yapmıyor? Yaşamıyor. Farklı ırktan insanlar da var. Bunlara da saygı göstermemiz gerekiyor. Farklı fikirleri e, ayrıca yönetime yansımasıdır. Farklı fikirlerin yönetime ne yapmasıdır? Yansımasıdır. Şöyle örnek verelim. X partisi yüzde elli oy almış. V partisi yüzde kırk, Y partisi yüzde dokuz, Z partisi ise yüzde bir oy almış. Burada en az oyu alan partinin de fikirleri ne yapılması gerekiyor? Önemsenmesi gerekiyor. Sadece X partisinin değil, diğer partilerin de fikri önemlidir. Çünkü e, her görüş değerlidir. Bir zenginliktir. Ona ne yapmamız gerekiyor? Saygı duymamız gerekiyor. Çoğunluk ise çoğulculuktan farklı. Seçimlerde en çok oy alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etme hakkına biz ne diyoruz? Çoğulculuk, çoğunluk diyoruz. Çoğulculuk ise daha farklıydı. Farklı fikirlerin yönetime yansımasıydı. Çoğunluk ise seçimlerde en çok oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etme hakkına biz ne diyoruz? Çoğunluk diyoruz. Ee, yani burada dört partimiz var. Ee, en fazla oyu hangisi almış? X partisi. O zaman e, seçimlerde en çok oy alan parti ülkeyi yönetme hakkına ne yapmıştır? Sahip olmuştur. Milli egemenlik, milli egemenlik ise şu: yönetme yetkisinin millete verilmesidir. Millet bu hakkı doğrudan değil de milletvekilleri aracılığıyla kullanıyor. Buna biz ne diyorduk? Az önce de bahsettik. Temsili demokrasi. Seçimler oluyor, adaylar çıkıyor. Biz o adaylardan birine işte ne yapıyoruz? Oy veriyoruz. Verdiğimiz aday fazla oy alırsa meclise gidiyor. Ya da bu belediye seçimi olabilir. Belediye başkanlığı seçimi olabilir. Belediye seçimlerini belediye yönetmek için çıkmış olabilir. Bir belediye başkan adayı. Verdiğimiz kişi ne yapıyor?
Eğer fazla oy aldıysa meclise gidiyor. Mecliste bize, bizim adımıza ne yapıyor? Yönetiyor. Yani buna biz temsili demokrasi diyoruz. Özgürlük. Özgürlükte insanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istediklerini düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesidir. Evet, özgürlük istediğimizi yapabilmektir. Ama bunun bir sınırı vardır. Özgürlük sınırsız değil, değildir. Başkalarının haklarının başladığı yerde bizim özgürlüğümüz ne yapar? Biter. Unutmuyoruz, insanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istedikleri gibi düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesidir. Unutmuyoruz. İstediğimiz gibi hareket edebiliyoruz ama bunun bir yasal çerçevesi var. Anayasal ve yasal çerçevesi var. Başkalarının haklarının başladığı yerde bizim özgürlüğümüz biter. Yani özgürlük sınırsız değildir. Bu konuyla ilgili çocuklar e, sınavlarda çıkmış sorular var. Bunları derledim. altı ve yedinci sınıfların konuları altıncı sınıfta da görmüştünüz. yedinci sınıfta da bu konuların benzeri var. Yani aynı konuların sarmal bir şekilde işliyor. Devam ediyor. Hem altıncı sınıfta çıkmış bursluluk sınavında hem de yedinci sınıfta çıkmış soruları derledim. Bunları çözeceğiz. İlk sorumuz şöyle. Evet. E, demokrasinin bireylerin herhangi bir kısıtlamaya veya zorlamaya bağlı olmaksızın düşüncelerini açıklayabilme ve istedikleri gibi davranabilmesi olarak tanımlanan temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Evet. İstediğimiz gibi düşünebilme, fikirlerimizi açıklayabilme, istedik, istediğimiz gibi davranabilmeye biz ne diyorduk? <coughs> Özgürlük diyorduk çocuklar. Evet. Özgürlük e, diyorduk. Unutmuyoruz, özgürlük sınırsız değil. Başkalarının haklarının başladığı yerde bizim özgürlüğümüz biter. Diğer soru, parçada verilen bu uygulama de, bu uygulama demokrasilerde görülen aşağıdaki prensiplerden hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Okulumuzda Demokrasi, İnsan Hakları ve Vatandaşlık Kulübü'nün başkanlık seçimi için yedinci sınıflardan altı öğrenci adaylığını koymuş. Yapılan oylama sonucunda en fazla oyu alan aday kulüp başkanı olmuş. Burada neden bahsediliyor? Bir seçim yapılmış. Seçim sonucunda da bir aday başkanlığa, kulüp başkanı olarak ne yapılmış? Seçilmiş. Yani seçme ve seçilme hakkı diyoruz biz buna.
Evet. Evet, Atatürk'ün bir sözü var çocuklar. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki yönetim biçimlerinden hangisinin önemi vurgulanmıştır diyor. Ulusun oy ve isteğine dayanan her işin sonucunda ulus için iyilik ve mutluluk olacağı kesindir demiş. Ulusun oy ve isteğine dayanan diyor. Yani burada seçimden bahsetmiş. İşte seçme ve seçilme hakkından bahsetmiş. Seçimin olduğu yönetim şekli demokrasidir. Monarşi ülkeyi tek kişinin yönetmesi. Kral olur, padişah olur, çar olur. Meşrutiyet kral artı meclis var ya da padişah artı meclis. Oligarşide ise ülkeyi bir grup yönetiyor. Bu aristokratlar olabilir, soylular olabilir, askerler ya da filozoflar olabilir. Ee, Hazreti Muhammed'in bu ifadesi demokrasinin aşağıdaki hangi ilkesiyle ilgilidir diye bir burada bir e, söz var, ifade var. Bir Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da bir Arap'a üstünlüğü yoktur. Yani bir Arap'ın bir Türk'ten üstünlüğü yoktur. Arap olmayanın da bir Arap'a ya da, ya da Türk'ün Arap'a karşı bir üstünlüğü yoktur. Herkes eşittir. Her millet eşittir. Her milletin kendine özgü neyleri vardır? İşte düşünce sistemi vardır, kültürü vardır, dili vardır. Ama birbirinden üstün değildir. Burada ise biz cevap olarak neyi vereceğiz? B şıkkına gideceğiz. Unutmuyoruz çocuklar. Öğrenciler hangi kavram hakkında konuşmaktadırlar diyor. Hasan, insan doğuştan, insanın doğuştan sahip olduğu temel haklardan biridir. Doğuştan sahip olduğu. Bireylerin başkalarına zarar vermeden her şeyi yapabilmesidir. Evet, buna biz ne diyorduk? Özgürlük. Özgürlük sınırsız değildi. Bireyin başkalarına zarar vermeden her şeyi yapabilmesiydi. Unutmuyoruz. Başkalarının haklarının başladığı yerde bizim özgürlüğümüz biter. İstenilen bu durumun gerçekleşmesinde izlenecek en etkili yol aşağıdakilerden hangisidir demiş. Demokrasi anlayışının egemen olduğu toplumlarda bireylerin düşünce ve ifade özgürlüğüne sahip olması istenir demiş. O zaman şunu diyebilir miyiz? Farklı görüşlere ne yapmamız gerekiyor? Saygı duymamız gerekiyor. Bireylerin düşünce ve ifade özgürlüğüne sahip olması isteniyorsa farklı görüş, inanç, anlayışlara ne yapmamız gerekiyor? Saygı duymamız gerekiyor. Burada da cevabımız farklı görüşlerin dile getirilmesinin sağlanması olacak. Evet, Atatürk egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiştir. Sözüyle hangi ilkesini vurgulamıştır demokrasinin diye bir soru çıkmış burada. Buna biz ne diyoruz? Ulusal egemenlik. Ulusal egemenlik halkın kendi kendini yönetmesi anlamına gelmekte.
Evet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Cevabımız D oldu, ulusal egemenlik. Diğer bir sorumuz, bir devletin yönetim şeklinin demokrasi olduğunun öncelikle göstergesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A'ya bakalım. Topluma hizmet veren kurumların bulunması. Bu değil. B. Yönetim gücünün elinde bulunduran bir devlet başkanının olması. Buna monarşilerde var. C. Egemenliğin millete ait olması. Evet. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu demokrasinin vazgeçilmez temel ilkelerinden biriydi biliyorsunuz. D ise toplum düzenini sağlayan yazılı kuralların olması. Bu da olmaz. Cevabımız ne oldu? C oldu. Diğer sorumuz, anayasamıza göre aşağıdakilerden hangisi demokrasinin dayandığı temel esaslardan olan eşitlik il-, ilkesini ifade etmektedir? Eşitlik biliyorsunuz kanun önünde insanlar arasında ayrım yapmamak anlamına geliyordu. Ee, işte dil, din, ırk farkı olabilir ama ne yapmamız gerekiyor? Bu insanlar arasında ayrım yapmamamız gerekiyor. Evet. O zaman cevabımız e, şıklara baktığımızda bakalım. A. Siyasi partilerin anayasa hükümlerine uygun olarak faaliyetlerini sürdürmesi. B. Bireylerin düşüncelerini serbestçe açıklayabilmesi. Bu özgürlüğe girer değil mi? Ee, düşünce özgürlüğüne girer. Ee, C. Yönetenlerin güçlerini milletten alması. İşte bu milli egemenlik diyebiliriz. Ulusal egemenlik diyebiliriz. D. Vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olması. Aynı haklar dediği için kanun önünde aynı haklara sahip olması. Vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olması bu eşitlikle ilgilidir. Ülkemizde millet yönetim hakkını milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Yönetenler gücünü milletten alır. Hiçbir kimse zorla iş başına gelemez. Bu esas anayasamızda aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmiştir? Ülkemizde millet yönetim hakkını milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Yani buna temsili demokrasi diyoruz. Yönetenler gücünü milletten alır. Hiçbir kimse zorla iş başına gelmez. Evet. O zaman evet. Egemenlik kayıtsız şartsız kimindir diyoruz çocuklar burada. Evet. Milletindir diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin temel ilkelerinden biri değildir? Evet. Halat, çek ve çöm demiştik. Evet, eşitlik vardı. Çoğulculuk, milli egemenlik bunlar var ama güçler birliği yok. Güçler birliği üç gücün yasama, yürütme, yargının tek elde toplanması. Demokratik değildir. Onu da unutmuyoruz.
Yukarıda verilen bilgi demokrasinin temel niteliklerinden hangisiyle alakalıdır demiş. Farklı görüşlere, anlayışlara, inanışlara saygı gösterilmesidir. Farklı fikirlerin yönetime yansımasıdır. Evet, buna ne demiştik? Çoğunluk mu, çoğulculuk mu? Evet, çoğulculuk demiştik. Çoğunluk ise en fazla oyu alan parti ya da kişinin ülkeyi yönetmesi. Çoğulculuk ise farklı fikirlerin yönetime yansımasıydı. Bir parti yüzde bir oy da alsa ne yapıyor? Yönetimde söz sahibi oluyordu. Ama çoğunluk sisteminde en fazla oyu alan parti ülkeyi yönetiyordu. Yukarıda verilen bilgi demokrasinin temel niteliklerinden hangisiyle alakalıdır demiş. Halkın yöneticilerini seçtikten sonra onların yönetimle ilgili kararlarını etkileyebilmesi ve gerektiğinde değiştirmesinde etkili olabilmesidir dedi. Şu, e, bu da katılımcılıktı biliyorsunuz. Yukarıda verilen bilgi demokrasinin temel niteliklerinden hangisiyle alakalıdır demiş. Seçimlerde en çok oy alan kişinin ya da partinin ülkeyi millet adına idare etme hakkına sahip olması. Evet, çoğulculuk mu çoğunluk mu dersek, çoğulculuk farklı fikirlere saygı duyulmasıydı. Farklı fikirlerin yönetimde temsil edilmesiydi. Çoğunluk ise en fazla oyu alan kişinin ya da partinin ülkeyi yönetmesiydi. O yüzden cevabımız çoğunluk olacak. Devam ediyoruz. Yönetme yetkisinin millete verilmesidir. Millet bu hakkını doğrudan değil de milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Buna biz temsili demokrasi diyoruz. Evet, temsili demokrasi hangi ilkeyle alakalı dersek, milli egemenlik ilkesiyle alakalıdır. İnsanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istedikleri gibi düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesine, evet, buna ise özgürlük diyoruz. Tüm vatandaşların kanun önünde aynı haklara sahip olmasına ise evet, eşitlik diyeceğiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler.